Arkadaşlar burası İzmir. Yani arkadaştan izin almadık ama bakın e, hayat insana değişik şeyler gösteriyor. Merhaba arkadaşım, hayırlı işler. E, arkadaşımız da pratik bir zeka ile buraya bir top koymuş. İki tane de şişe, bakın şurada pet şişe, üstüne de bir sigara koymuş. Bu ekonomik ortamda insanlara hem eğlenceli hem de zevkli bir ortam yaratmaya çalışıyor. İsminizi alabilir miyim?
Muhammed.
Muhammed Bey, memnun oldum. Ee, güzel havalarda böyle mi yapıyorsun yoksa her zaman mı geliyorsun?
Gene haftada iki.
<laughs> Hafta sonu. Sağlık olsun. Çok güzel bir düşünce ama.
Cumartesi pazar yani. Tatilleri değerlendiriyoruz yani.
Nasıl oluyor mu bir şeyler?
Allah bereket versin. Cep harçlığı çıktı Sen kahve parası ya.
Yani değil mi? Sağlık olsun.
Aynen.
İnşallah e, da evet, evet.
yirmi lira da kazansan Allah bereket versin. Kim kime yirmi lira veriyor?
Boşta oturmaktansa değil mi?
Aynen aynen.
Hayat zor.
Ay, ay asla. Zaten paranın değeri yok ya. yüz liranın hiç değeri yok bu arada. Yani aldığımız maaş yetmiyor.
Muhammed kardeşim, sana hayırlı günler dilerim.
Aldığımız maaş. Sağ ol kardeşim benim.
Güzel günler dilerim. Hadi bakalım, hoşça kal.
Sağ ol kardeşim.